Bugün sahte bedwars sunucularını ziyaret ediyoruz. Öyleyse selam millet, ben xvezzy. Bugün sahte sunucularda bedwars oynuyoruz ve gerçekten çok iyi takım arkadaşlarım var. Ayrıca duyduğuma göre kanalıma aranızdan sadece bir kişi aboneymiş ve bu beni gerçekten çok üzüyor. O bir kişinin siz olup olmadığınızı kontrol edin. Eğer o kişi siz değilseniz gerçekten çok şey kaçırıyorsunuz. Bu yüzden kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonradan kararınızı değiştirebilirsiniz. Ayrıca ekranda gördüğünüz gibi siz de yorum yaparak videolarıma çıkabilirsiniz. Son olarak Discord sunucuma hepinizi bekliyorum. Birlikte sohbet ediyor ve oyun oynuyoruz. Discord sunucumun linkini açıklamadan bulabilirsiniz. O zaman videoma like attığınıza göre artık videomuza geçebiliriz.
Kimler senin adından içeceksin. Bir kadınla değil bir kadınla çizeceksin. Dibe değdim kum çıkardım bilemezsin. Geldiğim yerin adını bile bilemezsin.
Ve evet, sunucumuza girdik ve burada ne yapıyorsunuz siz? Setleri falan çekmiş arkadaşlar. Burada ne yaptığını pek anlamadım. Merhaba. Aa, V S atıyorlar, V S atıyorlar. Bir dakika, ben nasıl atacağım? Heh, tamam tamam, saniye sayıyor. Tamam, ben, ben de V S atmak istiyorum. Gel bakayım kardeşim buraya. Siz bir T R'de P V P'ci görün. Gel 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 gel. Aa, ölürsem ne olacak acaba? Şu an çok merak ettim. Gel buraya. Hadi gel ve öldürdüm, yes. Aa, canım falan fulleniyor. Çok iyi yapmışlar lobide V S atmayı. Gel seni de öldüreceğim kardeşim. Aa, hayır. Aa, öldüm. Lan bundan nasıl çıkacağım? Bundan çıkmam gerek. Bundan çıkmam. Yes, tamam çıktım. Ama bizim işimiz burayla değil. Tam olarak burayla. O bayağı da oyuncu varmış bu arada. Daha bunu yeni fark ettim ve bunların hepsi dolu mu? Bunların hepsi oynanıyor, bu bekleniyor mu? Aa, girdim. Abi lobiyi de çalmazsınız ya. Bakayım bakayım harita. Evet, harita da çalıntı. Evet, oyun başladı ve aa, takımlıymış bu. Ben bunu tek kişilik sanıyordum. Tamam, merhaba takım arkadaşlarım. Bu oyunu kazanacağız ve Türk'ün gücünü göstereceğiz. Fakat siz Türk değilsiniz ama önemli değil. Aa, bu arada abi Hypixel C T R L C, C T R L V yapmışlar ya. Aynısı abi. Hypixel'in aynısı. Ya neyse arkadaşlar, zaten bizim Hypixel'le lagımız olduğu için oynayamıyoruz. Ee, burada abi bir dakika, merdiven nerede? Tamam, merdivenimi de aldım bak burada size şimdi Vezi Bridge'i göstereceğim, öğreteceğim size. Bak beni izleyin takım arkadaşlarım da biraz bridge öğrenin. Bu arada arkadaşlar e, kullandığım tekstür peki hepinizin soracağını... Bu sunucu gerçekten bozuk. Oradan ben nasıl düştüm ya? Tamam tamam tamam. Bizim takım herhalde oyuna daha yeni başlamış. Yatağa bak oğlum, ne yapıyorsun? <laughs> Reis bak yatağı kaplamaya çalışıyor. Bir dakika, şuraya geçip kaplayamayacak.
Tamam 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 arkadaşlar, takım takım arkadaşlarımız değil. Bunlar bizim anlaşılan karşı takımın dış güçleri falan yani. Böyle bir takım olamaz ya. Çok, çok <laughs> güzel düştü. Adam abi ben de düşüyordum, tamam. Bir dakika, yavaş yavaş yol yapacağım. Bizim takım arkadaşları çok kötü ve evet ben çok korkuyorum şu an bu yolu yaparken. Sebebini anlamadım. Düşecekmişim gibi geliyor. Ee, zaten düşecekmiş gibi oluyorum yani. Gibi gelmesine gerek yok. Gerçekten düşecekmişim gibi. Bu ne oğlum? Ya arkadaşlar bu sunucu direkt bozuk, ben size söyleyeyim. Sakın ama sakın sahte sunucularda oynamayın. Sizi düşürebilir miyim? Sizi düşürebilir miyim? Bu arada pack'le ilgili bir şey diyordum. Ee, bu şu anki kullandığım texture pack xvezzy Legend Pack, nasıl tutunamadım? Hayır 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 hayır. Kaç kaç kaç. Kaçamadım. Aa, beni öldüren adam bu arada aşağıya düştü. Tamam tamam, çok çok iyi çok iyi. Hemen şuradan bir dakika Gapple'ımı falan da alayım. Şunları şöyle yapayım. Aa lan bize adam geldi. Lan görmüyor musun? Ya abi gözünüzün önünde yatak kırılıyor. Hayır, seni öldürdüm. Seni öldürdüm. Tamam tamam. Hayır hayır hayır. Ben, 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 ben ölmeyeyim, ben ölmeyeyim, ben ölmeyeyim. Bu, bu takımı ben taşıyabilirim. Bizim reis bu arada oynamaya çalışıyor, oynayamıyor. Adama bir tane vursana. Hadi gel girelim ya. Burada acaba bu olay var mı? Gir gel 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 gel. Bak koşuyor koşuyor. Gel yapabilir. Aa gelmedi. Arkadaşlar siz siz olun, sahte sunucularda oynamayın. Bu ne ya? Blok koyamıyorum, şey yapamıyorum. Takım arkadaşlarım beni trollüyor. Bu, bu, bunlar ne ya? Aa reislere bak şimdi, ben arada kaldım abi. Bu adamla oynuyorum ya oyunu. Lan gelsene, öldürür bu adam beni. Seti falan var. Harbiden şu an atlasa ölürüm ha. Vallahi ölürüm. Ama neyse bir dakika. Buradan damage yer. Hatta bir tane taş kılıç alırsam bence kesebilirim ya. Vallahi taş kılıç bizi kurtarabilir. Ben bence atlamalısın. Bence atlamalısın. Hop. Vallahi çok güzel vurdum. Adamı uçurdum. Yes. Tamam öldürdüm. Hayır. Yes. Öldürebilir miyim? Öldürebilir miyim? Aa, ya öldürdüm. <laughs> Orada orada bazı sesler çıkmış olabilir. Kusura bakmayın, biraz gaza geldim. Abi bizim, bizim adamı mı kovalıyor? Lan bizim adam adamı kovalıyor. Reis ya, adam falan da kovalıyor. Bak oradan düşmüş olabilirsin. Ama bu, bu hiçbir şeyi değiştirmez. Öldüm, öldüm, öldüm. Bana vurmaya çalışıyor. Ben ona vurmaya çalışıyorum. Yes. Ya ya arkadaşlar ben bir şey demek istemiyorum. Şu an bu halde adam kesiyor. Hayır. Ya oraya niye girdin? Ya ya zaten zaten <laughs> oynayamıyorsun. Bari bana salsaydın. Tamam neyse hadi affettim seni. kırk tane iron lazım ya da bana altın lazım ya. Nereye? Buradan kurtulmamız gerekiyor kanka, dur. Ee, abi bize sürekli geliyorlar ısrarla. Niye geliyorsunuz? Bu gelme aşkınız nedir? Bir dakika, bizim adamı düşürsem mi acaba? Ya da bana... Oğlum bu adam bana falan düşman ya. Ya bir de öldü ya. Neyse sen gel bakalım.
Ee, evet her tarafımda adam var. Çok iyi. Seni kesebilirsem öldüm. Merhaba yazmak istiyorum. Belki Türk falan vardır. Merhaba, sen Türk olabilirsin misin? Pro falan yazıyor. Among Us var. Bu arada oyunda bir tane daha Among Us var. Aa, iki tane Among Us var. Şirin Baba var. Şirin Baba, Şirin Baba. Tamam tamam bu, bu sefer kazanacağız. Bak yeşil takım da geldi. Bak bu bizim rengimiz. Şuradan hızlı bir şekilde yeniden bloklarımı aldım. Bu sefer merdiveni alacağım ama merdiveni şeyde kullanmayacağım yol yaparken. Çünkü gerçekten buranın baya baya bridge sistemi kötü ya. Hatta baya baya kötü. Bak reise bak ya, bize adam gibi yol yapıyor. Dur kanka ben devam ettireyim bunu. Umarım düşmem ya. Blok bug'ı falan olmaz diye düş... Ya benim bu yol almıyor. Ya benim yol yaparken bu çektiğim nedir arkadaşlar ya? Ya gerçekten ben yol falan yapamıyorum. Ben bu işi bırakıyorum. Yol yapmak bozuk ya. Bu nasıl bir şey ya? Arkadaşlar sinirim bozuldu ya. Siz de hiçbir şey yapmıyorsunuz. Buraya geçmişsiniz. Böyle böyle oturuyorsunuz. Bekliyorsunuz. Böyle olmaz. Adam sandım pardon. Among Us bize geliyor. Among Us dur dur sen. Bekle. Ah yanlışlıkla düştüm yine. Tamam tamam tamam. Çok böyle hazırlıksız yakaladım ve hitler çok kötü. Ama çok da güzel. Bilmiyorum, adam öldürünce güzel, adam öldüremeyince kötü. Bu arada gerçekten bir tane mi Emerald yeri var? Aa yo, üstte de varmış. Lan oğlum seni bizim şey zannettim, adam zannettim, korktum bir an, bak adamlara laf atıyormuş gibi hissediyorum da kendimi de. Neyse şu mavilere bir gitmek istiyorum. Zümrütüm var, riske girmek aslında kötü de dört kişi nasıl kırayım ya? Kırıp kaçabilir miyim? Gördü beni, gördü beni, gördü beni. Hayır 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 hayır. Hayır. Bak gelirken blok koyacağım arkadaşlar, düşecekler. Ay bu, bu bunun olmaması gerekiyordu. Ya bizim takıma hep kötü elemanlar geliyor. Siz çok iyisiniz, dur. Tamam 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 kurtuldum. Vallahi kurtuldum. Vallahi kurtuldum. Adam geliyor mu? Gelmiyor. Tamam tamam çok iyi. İki tane zümrütle acaba ne alabiliyorum? Bence güzel şeyler alabilmem gerek. Zaten iki tane yer var ya. Ya ne güzel sonoyuncular arkadaşlar, dört tane vardı ya. Şimdi abi dört tane yatak duruyor. Bu böyle oynanmaz ama arkadaşlar gelin birlikte bir takım olup bir yerlere gidelim, bir şeyler yapalım. Kırmızı gel buraya. Gel buraya. Seni ben öldüreceğim. Sen mi öldürdün? Tamam. Ee, evet orada bir adam var. Bir dakika ben de sarıya doğru bir rushlayayım. İki kişi rushlayabiliriz bence. Tam sen uçtun. Çok güzel uçtu bu arada ya. Aa bunlara gitmeyi planlıyorum ama bir dakika şu an burası kimin base'i? Yatak kırılmış, yatak kırılmış. Kırmızıları öldürelim. Kırmızıları öldürelim. Kill çaldım, kill çaldım. Sen de öl. Bir dakika arkada biri vardı sanki. Mavi vardı. Ya beni beklemiyorsunuz diyeceğim de gerçi burada doğru çalışmıyordu. Sürekli unutup unutup duruyorum. Bir de altmış dört tane veriyor. Bu da çok kötü bir şey. Bak orada sarı var. Umarım sarı bizim base'e gitmez ya. Şu an base'imiz güvenli olmayabilir. Aslında mavileri gidip kırabilirim şu an. Gitsinler şunlar. Şunlar gitti, tamam. Tamam. Gel buraya. Hayır. Düşmedim. Öldürdüm. Kır lütfen, kırıl. Lütfen kırıl. Lütfen kırıl. Tamam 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 tamam. Yes.
Ulan bir dakika, önümde bir an sarı. Ah! Deliye bak, deliye bak, deliye bak. Bizim buraya gelmiş pusmuş şey topluyor ya. Oğlum bu adam kendi base'i falan mı sandı burayı? Ya ya bu, bu oyundaki herkes arkadaşlar içip içip kafayı bulmuş herhalde ya. Bu böyle bir şey olamaz. Sarı buraya gel, sarı, sarı gel buraya. Sizin yatağınız duruyor mu? Duruyor. Seni öldürmem çok da bir işe yaramayacak ama en azından üzerinden bir şey çıkabilir. Tamam, öldürdüm ve hiçbir şey çıkmadı. Bu sarıların base'i nerede? Oğlum ne yapmışsınız siz? Biz buraya nasıl gidelim? Oğlum giderseniz ölürsünüz. Durun, ben bir set elmas set yapabilirsem aslında çok iyi olur. Bak adamlar demir set falan yapmış. Biz biz çok geride kaldık arkadaşlar ya. Bizim bir şeyler toplamamız gerekiyor. Bakalım şöyle aslında bir yardımcı olsam kıramaz mıyız ya? Ben çok güzel şekilde kesti aslında. Ee, şunu bir kessek. Şuradan gelsek, şunları koysak. Yatağımız gitti. Hayır. Hayır, bu bunun olmaması gerekiyordu. Ee, buradan kaçayım kaçayım, ben zorlamayayım. Şu an sadece sarıların yatağı kaldı ve bu çok kötü bir şey diyecektim. Mavi önüme çıktı, gel buraya. Valla bu arada arkadaşlar bu sunucu Hypixel'den daha lagsız. Onu fark ettim bizim için en azından ve öldürdüm. Hayır. Neyse arkadaşlar, ben elimden geldiği kadarıyla oynadığıma inanıyorum. Çok güzel bence bir video oldu. Daha çok böyle videolar istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.